Evde yapılabilecek en iyi sushi'yi yapıyoruz. Malzemeleri hazırlayalım. Bir su bardağı sushi pirincini yıka, üstüne tuz, şeker, biraz su ekle. 10 dakika dinleniyor. 10 dakika sonra bir su bardağı suyla hafif dinlendirerek pişir. Diğer malzemeleri görüyorsunuz. Onları da hazır edin bu arada. Muhakkak su hazırlansın. Soğumuş pirinci elimizde sushi yaprağının üzerine ekliyoruz yapıştırarak. Diğer malzemeleri sırayla koyuyoruz. Avokado, yengeç surimi, salatalık, havuç, krem peynir muhakkak sürün. Sarma işi en zor kısmı bu işin. İsterseniz durdurarak izleyin. Elimi ıslattım. Bambunun altından yavaşça kontrollü bir şekilde. İlk katlama çok önemli. Arası kalmayacak şekilde sıkıştırarak kapat. Bambuyu sürükleyerek tam bir rulo haline getir. Muhakkak iyice sıkıştırmanız gerekiyor. Daha sonra dolapta biraz soğutup dinlendirin. Kesmek için hazır. Keskin bir bıçak kullanırsanız güzel olur. Serviste muhakkak yanına pembe zencefil turşusu ve soya sosu harika oluyor.